I never really know what's going on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bozbük'teyiz. Bozbük'te denize sıfır iki tane arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. 4 taneydi. İki tanesinin kaporası alınmış. İki tane arsamız kaldı. Denize sıfır biliyorsunuz. Burada her bir arsa 200 metre, 200-207 metre arasında değişiyor arkadaşlar. Fiyatımız nedir? Tanesi 1 milyon 750 bin Türk lirası arkadaşlar. Burada burası normalde imara kapalı arkadaşlar. İmara kapalı. Kıyı kanunu gereğince biliyorsunuz denize 50 metre mesafede olan yerlerin imarları tekrardan kapatıldı. Çünkü denizde sıfır olan yerler normalde turizm imarlı, yani kafe olsun, restoran tarzı olsun, o şekilde imarlı ev yapamazsınız. Sadece işte tiny house, ne bileyim konteyner gibi şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki şimdi bunu etrafını kapatıp karavanınızı işte konteynerini gelip koyarsanız burada yine tatilinizi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Topraktır arkadaşlar, çünkü yatırım yaptığınız zaman uzun vadeli yatırım oluyor burası. <clears throat> Ve ileriye dönük gerçekten çok çok değerlenen bir bölge burası. Hemen ilerimizde zaten Kaplankaya projesi var. Akbük'e, Bozbük'e çok çok yakın olan bir bölge. Drone'da da göreceksiniz etrafında arkadaşlar. Burası iki tane arkadaşlar. İki tane arsamız kaldı. Yeni sahiplerini bekliyor. Bunları da kaçırmayın. Bunlar kaçarsa artık yok, kalmadı elimize diyeceğiz arkadaşlar. Tanesi 1 milyon 750 bin Türk lirası arkadaşlar. Alırsınız, şimdiden hayırlı olsun diyoruz.